Şimdi bütün bunların ötesinde bir iki kısa soruyla da biraz piyasaya, yatırımcılara yönelik bazı düşüncelerini paylaşmanı rica edeceğim. Şimdi 11 Aralık'ta PPK var. 31-33 bandına çekmiş olması faiz indirimini etkiler mi kısaca?
Hayır, etkilemez.
100 mü olur?
Kısaca dedim, ben de kısaca cevap.
Tamam, devam ediyorum.
Kısaca dedim, kısaca cevap verdim.
Aynen. Tamam, aynen devam ediyorum.
Hayır.
100 mü olur?
150 olur.
100, çok güzel. Peki bu borsayı nasıl etkiler?
Etkilemez.
Hiç mi etkilemez? Yani yatay mı gider sene sonuna kadar? Tamam.
Şimdi kısa kısa verdiğim yanıtları daha biraz daha detaylandırarak şöyle söyleyeyim. Yani önümüzdeki yıl 19 hedefinin üst banttan bahsediyorum. Şeyden bahsetmiyorum. Pardon, beklentinin hedefi 16, beklenti 19. 19'un tutması için aylık 1.46'nın altında gelmesi lazım. 46 ve altına gelmesi lazım. Yani 1.5'un altına gelmesi lazım. Gelirimiz zor. O yüzden Merkez Bankası mesaj olarak zaten şu anda 2026'yı değiştirmemesinin arkasındaki en önemli sebep gelecek yılda ben yüksek faiz politikasını veya sıkı para politikasını devam ettireceğim etkilerini hissedene kadar ve bu nedenle de önümüzdeki yıla girerken ben 150 baz puanlık bir indirimle 38 gibi düz bir faize getirileceğini, hesabı biraz daha kolay olsun diye diyeyim. Ve biraz da mesaj verecek biz evet yolunda gidiyor işler. Kasım enflasyonunun ben görece düşük, Aralık enflasyonunda geçen seneye paralel düşük geleceğini ama esas burada kritik konu yeniden değerleme oranında hükümetin vereceği veya işte Cumhurbaşkanı'nın, Maliye Bakanlığı'nın vereceği karar bence çok kritik. 25.49 yerine 19 veya 16 ama özellikle 16. 16 gibi bir artışla gelirlerse hakikaten devletten de bir tasarruf önlemi veya fedakarlık yapılıyor izlenimiyle Merkez Bankası'nın da minicik de olsa bir destek kamudan gelmiş olur. Ben esasında Merkez Bankası'nın bunu bekleyeceğini düşünüyorum. Özellikle yeniden değerleme oranı sembolik bir ifade ve mümkünse de devlet beklediği enflasyon, beklenen enflasyon oranında benden rüsum ve harçları alsın ki ben de devletin samimi olduğunu az çok inanmaya başlayayım. Yani ama bu inanmam için yeterli olmaz.
Evet.
O yüzden benim beklentim dediğim gibi yani 150 baz puanlık bir indirim. Yani ama Kasım enflasyonunu gördükten sonra karar verecekti Merkez Bankası. Kasım enflasyonunu göreceğiz. 150 bir indirim geliyor. Ha, çok dehşete %5, %8 gibi bir Kasım enflasyonu beklemiyorum ama gelirse de zaten yapacak hiçbir şey yok. Bambaşka bir dünya konuşuruz. Ama Kasım enflasyonunu görelim.
Evet. 2.24'tü geçen sene. 1.03.
Evet, bu arada borsayla ilgili de yani küçücük bir şey, yani borsayı da sormuştum, onu da söyleyeyim.
Borsayı söyle lütfen, evet.
Ha, borsayı da söyleyeyim yani şu anda işte faizler Bu raporda faiz indirilmesine yönelik bir takım mesajlar gelecek. Faiz indirimi biraz daha hızlanabilir. O yüzden de bankacılık da buradan kar edecek gibi bir varsayımı var piyasanın. Bir, bu varsayım çok doğru değil. Artık eskisi gibi değil çünkü kredi genişleme hızı kontrol altında olduğu için verilebilen krediler miktar itibariyle görece olarak az veya bunların güncel fiyatlardan verilmiş olsa da çok uzun vadeli olma ihtimalleri düşük. Aynı şekilde hani baktığımızda bono tarafına bakıyorum. Halen daha 2 yıllık bono %40'ta. Yani böyle bir faiz beklentisi yok. Pardon, faiz inecek de bankalar kar edecek beklentisi yok. Bugünkü enflasyon raporundan sonra da borsa %3, bankacılık sektörü %3 civarında değer kaybetti. Ben bir yıl sonuna kadar yani özellikle PPK, 11 Aralık'taki PPK'ya kadar çok fazla bir hareket beklemiyorum. Yeni yıl içinde halen daha borsayı çok şanslı görmüyorum. Yani buradaki borsayı da hemen ikiye ayıracağım.
Peki.
Benim için artık Türkiye'de iki tane borsa var deyip.
Evet.
Birinci borsa benim eski ekoldeki ve kamuya açık bilgilerin herkes tarafından paylaşıldığı şeffaf borsa. Diğer tarafı da SPK tarafından düzenleniyor diye düşünülen ama fazlasıyla Sayın Şimşek'in de bu hafta Sermaye Piyasaları Birliği'nin, Türkiye Sermaye Piyasaları Birliği'nin kongresinde açıkladığı gibi fonlar üzerinden de dahil olmak üzere manipülasyon yapılan bir ikinci bölgesi var veya bölümü var veya başka bir dünyası var. Ben orayı bilmiyorum. Yani oraya göre yorum yapmıyorum. Oradaki yorumu o riski alan yatırımcılara bırakacağım. Ben o riski alan tarafta değilim. Ben normal eski okul, old school bölgesindeki hisseler ve borsa için konuşuyorum bu söylediklerimin tamamını.
Peki, biraz da dünyaya bakalım yine kısa kısa perspektifiyle. Amerikan tahvilleri tarafında bir hareketlilik var ve sen de orası benim açımdan dikkate değer gelişmeler gösteriyor diyordun. Nasıl oradaki son durumlar?
Şimdi Amerika tarafında bir kere halen daha devlet kapalı, veriler gelmiyor. Gelmediği için bilinmiyor. Fakat işte bir Challenger Report diye bir raporun açıkladığına göre son 20 yılın 137 bin civarında işten çıkarması, Ekim ayında son 20 yılın en büyük işten çıkarmasıymış. Bunların yapay zeka kaynaklı olabilir, ekonomi durgunluk kaynaklı olabilir, Covid sonrasındaki patlama veya o zıplamadan sonra işte yavaş yavaş işlerin normale dönmesi olabilir ama sonuçta Amerika'da bir istihdamla ilgili önemli bir veri geldi ama tam yeterli bir detaylı veri yok elimizde. Tarım dışı istihdam verisi vesaire henüz elimizde olmadı. Daha doğrusu piyasanın elinde olmadığı için fiyatlamalar biraz böyle muğlak kalıyor. Fakat iki tane konu var. Birincisi ay sonu itibariyle Amerikan piyasasında bir dolar likiditesiyle ilgili sıkıntı yaşandı. Kısa bir dönemde. Onun bonolar üzerinde bir etkisi oldu mu? Evet oldu. Fakat Dün çip yasağını yeniden Amerika'nın gündeme getirmesi bu sefer Çin'in de karşı taraftan nadir toprak elementleriyle ilgili yeni bir adım atıp atmayacağı endişesiyle piyasalar biraz olumsuz etkilendi bundan. Çarşamba günü Amerikan 10 yıllıkları bu likidite nedeniyle 4.16.50'ye kadar çıkmıştı. Şu anda 4.11 seviyelerinde ama halen daha 4, yani iki tane FED faiz indirmiş olmasına rağmen burada herhangi bir geri çekilme yok. Borsaları tarafında da özellikle Nasdaq tarafında bu yapay zeka ve teknoloji şirketlerinin çok mu abarttık biz diye düşündükleri bir minik bir düzeltme, kar realizasyonu gibi hamle var. Ben onun çok fazla etkili olacağını şimdilik kaydıyla düşünmüyorum. Eğer bu bono tarafında bir çatırdama sesi gelmez ise, çatırdama sesi gelirse o zaman bambaşka bir dünya olacak orada. Onun altını çizelim. Tabii ki böyle ki belirsizlik doğal olarak altın ve gümüş fiyatlarının işte 4000 doların altından tekrar 4000 doların üzerine çıkmasına yol açtı.
Evet.
Aynı şekilde gümüş de 48, 48, 70, 48, 80 bölgesine kadar geldi 47 rakamlardan. Çok kalıcı olacaklarını onların da düşünmüyorum. Halen daha ben bu düzeltme süreci içinde olduğumuzu, yani Elliott Wave'i bilenler için söyleyeyim. Düzeltmenin A'sı gitti, B'si şu anda yaşanıyor. Bir de C'si gelecek onun. Küçük C'si. O küçük C'si yeni bir düşük göreceğiz. Onun da hani halen daha benim tahminim 3750-3800 altında 42-44 bandında da gümüşte olacağı beklentimi koruyorum.